İsmail Balaban'a verilen rekor ceza. Konseyde neler yaşandı? Ortalık iyice birbirine girdi. İsmail Balaban bu cezayı hak etti mi? Gerçekten bu kadar ağır bir ceza almalı mıydı? Konseyde neler yaşandı? Acun Ilıcalı neden bu kadar sinirlendi? Her şey ılımlı giderken neden birden ortalık gerildi? Bakın konseyde hiçbir yerde görmediğiniz kesilen o sahneler. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da son zamanlarda ortalık iyice karıştı. Kavgalar, dövüşler asla eksik olmuyor. Bugün oyun alanında İsmail Balaban'la Batuhan'ın bir temaslı kavgası yaşandı. Aslında direkt kavga sayılamaz. Çünkü Batuhan Karacakaya herhangi bir şekilde karşılık vermedi. İsmail de ona vurmadı. Fakat yine de tişörtünden tutup sürükleyerek oyun alanına getirmesi de çok kabul edilebilir şeyler değil. Burada söyleyeceklerime başlamadan önce İsmail Balaban'ın haksız olduğunu biliyorum. Ve İsmail Balaban zaten de haksız. Önce bunu söyleyeyim. Fakat İsmail Balaban kesinlikle 2 gün sürgün, 3 gün ödül cezaları, yok şöyle böyle bunların hiçbirini hak etmedi. Yani eğer sen 2 gün sürgün, 3 gün ödül cezası veriyorsan biri birinin yakasından tutup sürüklediği için, şimdi böyle şöyle de bir durum var. Ayşe oyun alanından kaçtı, başka villaya gitti, insanların evine girdi, yemekler yedi, alkoller içti, alkoller taşıdı, telefonda saatlerce Türkiye ile konuştu. Ve bunun öncesi de varmış. Hepsi aylardır ailesiyle telefonla görüşüyormuş. Ama sen bu insanlara da zaten 1-2 gün sürgün, 1-2 ödül ceza veriyorsun. İsmail Balaban bunu kesinlikle hak etmedi. Eğer ki bu kadar böyle sert kuralların varsa kesinlikle bunu onlara da uygulayacaktın. Bence İsmail Balaban'ın bugün yaptığı şey kesinlikle 2 gün sürgün, 3 gün ödül cezası değildi. Aslında daha da ağır bir ceza olmalıydı. Fakat diğer hırsızlara, başkalarının evine gidenlere, alkol partileri verenlere o kadar düşük ceza verip İsmail Balaban'a aynı ceza verilmesini doğru bulmuyorum. Onlara çok daha yüksek bir ceza verilmeliydi ve İsmail Balaban da bu cezayı çekmeliydi. Benim düşüncelerim böyle. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.